Yeni yılın sihirli yıldızı. Bir zamanlar minik bir köyde parlak gözleriyle dünyayı keşfeden iki kardeş yaşardı: Ela ve Emir. Yıl sona ermek üzereyken köydeki herkes yeni yılı kutlamak için heyecanlanıyordu. Ela ve Emir de yeni yılı kutlamak için sabırsızlanıyordu. Ama bu yıl köyün büyük meydanındaki dev çam ağacı çok solgun görünüyordu. Yeni yılı nasıl kutlayacağız diye merak ettiler. Bir gece yatakta yatarken Ela pencereden dışarı baktı ve gökyüzünde parlayan bir yıldız gördü. Bu yıldız çok özeldi. Sanki sadece ona gülümsüyordu. Ela hemen Emir'i uyandırdı ve ona yıldızı gösterdi. "Belki bu yıldız çam ağacını canlandırabilir," dedi heyecanla. Ertesi gün Ela ve Emir köyün en yaşlısı olan Nana'ya gittiler. Nana köyün bilge kadınıydı ve her şeyi biliyordu. Ela gördüğü sihirli yıldızı anlattı ve Nana gülümseyerek, "O yıldız yeni yıl yıldızıdır. Her yıl sadece bir kişiye görünür ve yeni yıl dileklerini gerçekleştirir," dedi. Ela ve Emir heyecanla eve koştu ve yeni yıl yıldızına bir dilek tuttu. "Lütfen çam ağacını yeniden canlandır ve köyümüze mutluluk getir." O gece tüm köy halkı meydanda toplandı. Saatler gece yarısını vurduğunda birden çam ağacı ışıl ışıl parlamaya başladı. Renk renk ışıklarla dolu ağaç köyü aydınlattı ve herkes büyük bir sevinçle yeni yılı karşıladı. Ela ve Emir bu sihirli anı izlerken gökyüzündeki yeni yıl yıldızının onlara gülümsediğini gördüler. İki kardeş el ele tutuşarak "Yeni yıl herkese mutluluk getirsin," diye fısıldadı. Ve o yıl köydeki herkes en mutlu yeni yılı yaşadı. Çünkü onlar birlikte olmanın ve birbirlerine yardım etmenin önemini bir kez daha hatırlamışlardı.